İçeride huzursuzluk çıkarmayın. İşinizi halledip çıkın.
User disconnected from your channel.
İn arabadan.
Tıraş olak ya. Ya diz nasıl nasıl gidiyor kardeşim benim?
Ay vallahi abim benim, iyi gidiyor sen de.
Yüzden olsun. Her zamanki tıraş ya. Tas tıraşı.
Tabi abi.
Kafama tası koy.
Tabi.
Yanları sıfır. Üstü otoban.
Tabi abim benim, hemen yapalım, sıkıntı yok abim benim.
Ben geçen belgesel izledim. Bu hayvanların farklı farklı grupları, çeteleri varmış. Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş. Bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor. İşlerinden birine söylüyorlar. Diyorlar ki sen git aslan babayı biraz oyala. O yorulunca biz arkadan gelecek. Aslan babayı yiyecek. Neyse kardeşime söyleyeyim. Tam bu yavşak gidiyor. Aslanı oyalayacak. Diğerleri de arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı. Diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor. Amına koyduğumun topu. Her zaman saçtan başlardı, şimdi sakaldan başladı. Amına koyduğum.